Bursa'da bir hırsız mesken tuttuğu mahalleye 5 gün boyunca her akşam geldi, bir aracı çalıp götürdü. Sonra da çaldığı araçlarla sevgilisini gezdirdi. Çok geçmeden de yakalandı. İstanbul Bağcılar'da da hırsızlar tesisat ustasının aracındaki malzemeleri hedef aldı. Sırada hırsızlık anları var.
Çalıp çalıp kız arkadaşını gezdirdi ama fazla kaçamadı. Çaldığı araçta uyurken yakalandı. Bursa'da 23 suç kaydı olan hırsız bu mahalleyi mesken tuttu. Yaklaşık 500 bin liralık ticari araçları akşamları birer birer çaldı. 5 araç çalan hırsız sonra da iddiaya göre o araçlarla kız arkadaşını gezdirdi. Yakalanması ise uzun sürmedi. Hırsız çaldığı araçta uyurken yakalandı, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bağcılar'da bir tesisat ustası kullandığı malzemeleri iş yerine götürmeyip aracında bıraktı. Hırsızların hedefi oldu. Hırsızlar aracına yaklaştı, kapıyı açtı, yaklaşık 80 bin liralık malzemeyi böyle çaldı. Kayseri'de bu hırsız çok rahattı. Bina önünden bisikleti çaldı, 24 saat geçmeden yakalandı. Şanlıurfa polisi Siverek ve Suruç'ta 137 çalıntı, 4 hacizli motosiklet, bir de ruhsatsız tabanca ele geçirdi. 85 kişiye adli işlem yapıldı.